Ve bir yardım haberi daha. Bu tip yardım haberlerini emin olun bizler yaparken, yayınlarken çok büyük mutluluk duyuyoruz. Ve diğer yardım yapmaya gücü yeten insanlara da teşvik amacıyla çok da iyi oluyor aslında. İşte bu kapsamda Şanlıurfa Kardeşlik ve Dayanışma Derneği ihtiyaç sahibi ailelere gıda yardımını sürdürüyor. Şanlıurfa Kardeşlik ve Dayanışma Derneği Ramazan ayı dolayısıyla yardımlarını hız kesmeden devam ediyor. Şanlıurfa Kardeşlik ve Dayanışma Derneği ve Kader Spor Kulübü Başkanı Yavuz Kara yaptıkları yardımlar hakkında bilgi verdi. Kara yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Şanlıurfa Kardeşlik ve Dayanışma Derneği ve Kader Spor Kulübü'ndeyiz. AK Parti Uyuşturucu Mücadele Komisyon Başkanı olarak Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımın buraya yönlendirmesiyle 8 yıldan beri burada çalışmalar yapıyoruz. Ramazan ayı münasebetiyle halkımıza gıda dağıtımına başlamış bulunmaktayız. Ramazan'ın birinci gününden beri. Hafta sonu da Sayın Valimiz Abdullah Erim Beyefendi'nin Vefa grubuyla birlikte bu koli gıdalarımızı dağıtmaya devam edeceğiz. İnşallah Ramazan'ın tam 30. gününe kadar bu yardımlarımızın devamını sağlamayı düşünüyoruz. Gıda kolilerimiz bu sene maşallah bereketli. Her eve bir çuval kuru gıda ve bir kolide yağdır işte, zeytindir, salçadır, çaydır, şekerdir ve çikolatadır. Çok şükür her birinden beşer kilo, beşer kilo bu sene dağıtmayı Allah kısmet etti bize. Allahu Teala Türkiye'mizin ve dünyanın üzerindeki bu hastalığı inşallah bu hayır ve hasenelerin hayrına def eylesin. İnşallah bir daha bu kötü günleri bize yaşatmasın. Zaten amacımız bu kötü günle birlik ve beraberliğimizi sağlamak, paylaşmayı sağlamak.